Songülle Yeni Tatlar Mutfağı'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, tavuklu volovan yapacağım. E, onun için gerekli ana malzemelerimiz milföy, tavuk, isterseniz göğüs, isterseniz kemiksiz pirzola kısmından, mantar ana malzemelerimiz. O zaman yapımına başlayalım. Volovanımızın ilk aşamasında tavuklarımızı bu şekilde kuşbaşı şeklinde doğrayarak işleme başlıyoruz. Sonrasında pişirmeye bırakacağım. Mantarlarımızı da bu şekilde dilimliyoruz ve hazırlamış olduğum tavuklu iç harcı ilave edip pişmeye bırakacağım. Volovanımızın iç harcını bu şekilde hazırlıyoruz. İlk önce tavuklarımı pişirdim. Soğan ve bir tane kapya biber doğrayıp ilave ettim. En sonda mantarlarımızı ilave ederek bu şekilde iç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımızı koymamız için ilk önce volovan kafeslerimizi hazırlıyoruz. Bu şekildeki kare olarak kestiğim milföyleri ilk önce bardakla kestim yuvarlak şeklinde. Sonra da kafesin alt kısmı düz olacak. Kafesin üstüne gelecek olan kısımlarda bu şekilde çember şeklinde araya yumurta akı ya da su sürerek şu şekilde iki kat kafes hazırlıyoruz. Bunlar da ziyan olmasın diye ben şu şekilde de yapıyorum bir kısmını. Şöyle birinci kat, şu da ikinci katımız. Tabi aralarına yumurta sarısı, şey yumurta akı ya da su sürüyoruz. Ziyan olmasın diye iki şekilde de yapıyorum milföylerimiz. Bu şekilde kafeslerini hazırlıyoruz. Harcımız hazır. Volovan kafeslerimiz de hazır bu şekilde. Şimdi sıra doldurmaya geçti. Bu şekilde iç harcımızla dolduruyoruz. Sonra üzerlerine kaşar rendeledim. Onu serpiştirerek tekrardan fırınlıyoruz. Fırınlama süresi kaşar eriyene kadar yeterli olur. Bu şekilde kaşar, rendelemiş olduğum kaşarı da serpiştirerek fırın öncesi son hazırlığını tamamlıyorum.
Tavuklu volovanlarımız hazır. Gördüğünüz gibi üzerindeki kaşarlar da bu şekilde eridi. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun.